Sevgili seyirciler, öncelikli olarak transfer gelişmesini aktaralım. Galatasaray Ahmet Çalık'tan vazgeçti, yüksek maliyet nedeniyle anlaşma sağlanamadı. E, A Spor spikeri Aykut İnce günler önce ilhan Cavcav'la bir telefon bağlantısı gerçekleştirmişti. Aykut İnce telefon attığımızda, değil mi?
Ceyla, iyi akşamlar. Şimdi biraz önce de yine e, Sayın Başkan'la telefonla konuştum, İlhan Cavcav'la.
Hoş geldin Aykut İnce yayınımıza.
E, gün boyu zaten kendisi çok rahatsız da hastanedeydi. Ve tekrar telefonunu açtığında yaklaşık on on beş dakika önce kendisiyle konuştum.
Çok geçmiş olsun.
Hastanedeydi ve kendisinin e, iyi olmadığını ifade etti. Kendisine geçmiş olsun da dedik. E, tabii dönüp dolaştı söz konu Ahmet Çalık'a geldi. E, Ahmet Çalık'la ilgili e, İlhan Cavcav'ın net ifadesi. Galatasaray'la görüştük. E, bu iş bitti. Galatasaray transferden vazgeçti. Artık üç milyon euro da verse Galatasaray, dört milyon euro da verse Galatasaray, biz e, bu oyuncuyu İstanbul'a göndermeyeceğiz dedi. Peki dedim, Beşiktaş devrede mi? Hayır, Beşiktaş da devrede değil dedi. E, Galatasaray'a kırıldınız mı? Bir kırgınlığınız mı var yoksa bu sebeple? Hayır dedi, kesinlikle yok. E, geldiler, ilk etapta bir pazarlık aşaması oldu. Kendileriyle konuştuk. İkinci partide yine konuştuk. Ama benim istediğim rakamda bir türlü uzlaşamadık ve bu işten ben vazgeçtim dedi.
Aykut İnce dört buçuk milyon euro istiyordu galiba, değil mi İlhan Cavcav?
En başta dört buçuk milyon euro demişti. Arkasından e, rakamı iki buçuğa e, çekildi bilgisi geldi bize. E, yani iki buçuktan pazarlık başladı diye biliyorum ben. E, sonrasında ne oldu, ne bitti, neler yaşandı bilemiyorum. Fakat bir sıcak gelişme daha var. Şu sıralarda Vitor Hugo'yla pazarlık halinde Galatasaray yönetimi. E, Vitor Hugo'nun da maliyeti son derece yüksek. beş buçuk milyon euroluk bir maliyeti var. E, her an Galatasaray yönetimi Vitor Hugo'dan da vazgeçebilir. Detaylar saat yirmi iki otuzda. Galatasaray Ahmet Çalık transferinde sona çok yaklaşmıştı. Bir santim kalmıştı ama bu iş az önce gerçekleşmedi. Yani iki üç dakika önce İlhan Cavcav'ın ifadesi bu. Galatasaray Ahmet Çalık'tan vazgeçti.